Burdur'un Bucak ilçesinde engelli vatandaşların akülü tekerlekli sandalye ve diğer araçlarını şarj edebilmesi için Bucak Belediyesi tarafından Cumhuriyet Caddesi Saat Kulesi yanında ücretsiz engelli aracı şarj istasyonu kuruldu. Bucak Belediyesi engelli vatandaşların yanında olmaya devam ediyor. Engelli vatandaşların akülü tekerlekli sandalye ve diğer araçlarını şarj edebilmesi için Bucak Belediyesi tarafından Cumhuriyet Caddesi Saat Kulesi yanına engelli aracı şarj istasyonu kuruldu. yirmi dört saat hizmet verecek istasyonlar sayesinde engelli vatandaşlar şarj bitme sıkıntısı yaşamadan rahatça dolaşabilecek. Aynı anda dört cihazı şarj edebilecek olan istasyonlar aynı zamanda hızlı şarj özelliği de taşıyor. Bucak Belediyesi'nin örnek projelerinden biri olan ücretsiz engelli şarj istasyonu Cumhuriyet Caddesi üzerinde Saat Kulesi yanında kuruldu. Ücretsiz engelli şarj istasyonu tekerlekli sandalye kullanan vatandaşlara yirmi dört saat boyunca kesintisiz hizmet verebilecek. Bucak Belediyesi'nin toplumun tüm kesimlerine yönelik çalışmalarına devam ettiğini belirten Belediye Başkanı Emrullah Ünal, Bucak Belediyesi olarak Cumhuriyet Caddesi Saat Kulesi yanına engelli şarj istasyonu kurduk. İlçemizde yaşayan engelli vatandaşlarımız bu çalışmayla artık kimseye ihtiyaç duymadan, yolda kalırım kaygısı yaşamadan, gönül rahatlığıyla günlük yaşamlarına devam edebilecek. Engelsiz yaşam için çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi. Ücretsiz engelli şarj istasyonu hakkında açıklama yapan Bucak Belediye Başkanı Emrullah Ünal, Bucak Belediyesi'nin toplumun tüm kesimlerine hitap eden çalışmaları hayata geçirdiğini ve bu çalışmaların devam edeceğini bildirdi. Hayata geçirilen bu proje sayesinde tekerlekli sandalye kullanan vatandaşların yolda kalma ihtimalinin de önüne geçilmiş olacak.